yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Balık Avcıları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yerimiz Emirgan. Hemen iskele yanı. Balık devam ediyor arkadaşlar.
Emin hep senin yüzünden oldu. Çifter çifter alıyoruz. Ne yapıyoruz? Çifter çifter.
Tek yeme şey tek tek mermiye
Tek mermiye çift kuş.
çift çift kurşun öyle mi diyelim?
Evet, çift kuş geldi. on iki sarı kanat.
Allah.
Bak.
Artık takımı balık var, takım da var ha.
Ben şey yapamıyorum ha, çekim yapıyorum bak. Evet Ömer Usta.
Kamışı yatırıveri bari yere lan. Alamayacağım artık. Belki çok akıyor.
Senin için kamışı yatırdım. Daha ne istiyorsun?
Ulan ne aldım ben ya?
Ne aldın? Poşet mi aldın?
Balıkla beraber takıma girdi bu ha.
Poşet mi aldın? Kofana mı aldın?
Bilmiyorum abi, takım takım. Balık artı takım aldım.
Bu ne lan? Bak ya.
Sahte aldım, sahte kurşun.
Ömer Usta'dan yem bağlama tarifi.
Buradan giriyorsun. Buradan giriyorsun. Şuradan geçiriyoruz abi. Sonra bunu böyle yanlamasına saplıyoruz, bırakıyoruz ki balık böyle dik dursun. Yemde. Bütün balıkmış gibi sallansın. Sonra dibinden bunu işliyorsun abi. Yemi hiç kastırmayacaksın iğne işlerken. İşleyeceksin dikiş gibi. Şu şekilde. Bunu da işledik abi. Bak ne oldu? Yem hiç bozulmadı daha. Kastırmadık daha. Bunu da buradan saplıyoruz abi aynı şekil. İğne boyunda. Bunu da buradan böyle saplıyoruz. Balık nereden ısırırsa ısırsın bir iğneye denk gelecek. Tamam, şimdi bunu da böyle sıkıştırıyoruz.
Gördün mü? Kitap gibi oldu bak.
Şimdi bak yem nasıl duruyor bak.
Bak şu yemin duruşunu görüyor musun? Kitap gibi.
Yem burada suda böyle sallanıyor abi.
Evet. Görüyorsunuz. Şahane bağladı Ömer Usta.
Evet, balıklar çift çift gelmeye başladı. Görüyorsunuz, şahane.
Cemal'a sesleniyorum. Gelsin ustalığı öğrensin benden.
Evet, Süleyman Usta şovunu yapıyor. Ne diyoruz? Bizi izleyin.
Usta.
Şova devam edin. Gayet güzel maşallah. Yap, biliyorsun bu işi be dayıoğlu. Cemal Balta gel biraz öğren. Vay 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 vay. Adam bu işin duayeni abi. Bu işte marka. Fabrikadan halka, bu işte tek marka Süleyman Aydın Show.
Cemal gel benden biraz ders öğren. Balık tutmak nasılmış?
Evet.
Balığı kim yakaladı?
Balık Avcıları grubu. Ziyafeti görüyorsunuz. Yerimizi gösterelim şöyle. Boğaza karşı, Boğaza nazır. Evet. Görüyorsunuz balıklarımızı da şahane.
Halo tüpü, tüpü bitse de bitmese de değiştiriyoruz halo.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun.
Ali abi, Boğaza karşı tadı başka oluyor.
Daha işi bitti bunun, ben sana söyleyeyim.
Ben sana söyleyeyim. Evdekinden farklı oluyor abi.
Ançelik mi o?
Bu tarafta tutuyoruz.
Ha?
Burada da pişiriyoruz canlar, görüyorsunuz.
Yedikçe gelecek o. Birkaç tane yiyorsun ya.
Evet. Hep Cemal Balta Şov olacak değil. Biraz da Yeni Al Balta Şov izleyin arkadaşlar. Devam ke bro.
Evet, ben de şükür balığı aldım. Ee, üç iğneli mantarlı takıma geldi arkadaşlar. Şak şak yapmıştım yemi. Şak şak yeme geldi arkadaşlar. Balık Avcıları YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Destek verelim.
Evet, balık devam ediyor. Makina bozuldu. Makinenin bozulmasına rağmen Tayyip'in oğlu
Yine balık çekiyor.
eliyle sara sara o balığı çekiyor abi.
Bir avın daha sonuna geldik. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olursak sevinirim. Daha güzel avlarda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.